Merhaba arkadaşlar, ben Yağız Endeki bir başka bugün sizlerle Team Fortress Multiplayer. Daha doğrusu zaten multiplayer ama Doğukan'la botlara karşı oynayacağız. Daha doğrusu makinelere karşı. Ses sende ve de bağırarak konuşmaya çalış Doğukan, çünkü sesin çok az gelir. Doğukan. Doğukan benimle de konuşmuyor. Galiba küstü. <laughs> Doğukan da video çekiyor galiba. Ha, çekmiyormuş. Evet, bugün sizlerle pek ilgilenemeyeceğim ve de bu video 50 dakikalık falan olacak. İyi seyirler. Doğukan, sen ne yapıyorsun abi, böyle sesler geliyor diye. Ama sen niye benimle konuşmuyorsun?
Yemek yiyorum lan, 2 saattir yemek yedirmedin anasını satayım.
Evet arkadaşlar, Team Fortress 2 nasıl bir oyun? Hepiniz biliyorsunuz, o yüzden anlatmayacağım. Böyle bir oyun.
Hadi gelsene, davet ediyorum ikide bir.
Aa, lan ben zaten oyundayım.
Benim şeyde.
Aa, tamam. <laughs> Ben de yarım saattir boşuna.
Ben Adam çok zeki.
Yalnız ben en baştayım.
Lan gel işte.
Tamam bekle. Allah Allah, atarlı ya.
Ben şimdi geliyorum lan, 2 dakika.
Ay. Tıkladım. Ben yarım saattir boşuna mı bekliyordum? Demek ki bu evet oluyor ve de ben şimdi mikrofon çekiyorum. Fuck! Geri döndüm. Evet. <laughs> İyi ki sen yaptın. <laughs> Sinirlerimi boşalttım.
Basayım bir şey.
Hayır. Şunu yaptım. Ben yarım saattir boş boşuna bekledim bu oyunun açılmasına. Fuck! İnşallah seyirciler bunu duymamıştır. Duyduysanız bu videoyu izlemeyeceksiniz. Çünkü benim kanalımda küfür olmaz. Anladın mı? Şimdi Okan oradan küfürleri saydırmaya başlıyormuş. <gasps> Çok büyük konuştun. Doğukan kendini tokatla. Oho, çok fena ses geldi.
Yaz kendini tokat.
Ellerim kızardı.
Kanka şey diyeceğim. Hani Team Fortress'te konuşabiliyorduk ya. Şeysiz de yapabiliyor muyuz onu?
Hayır, mikrofonsuz yapamıyorsun.
Hayır, oyunda olmadan da yapabiliyor musun?
E nasıl yani?
Hani oyunda değilken de konuşabiliyor musun?
AFK mi?
Hayır, oyunda değilsin şimdi. Hani ikimiz konuşabiliyor muyuz şimdi oyundayken?
Şu anda.
Aha.
Hayır. Hayır. Burayı bipleyeceğim.
No!
Mikrofon tutuyorum. <laughs> Evet, geri geldik ve de hala video yüklenmedi.
Amına koyayım.
<gasps> Neyse zaten ben dikem değil. Senin sesin çok kısık geliyor. Za. <laughs> Aha başlıyor. Kulaklığı çıkartıyoruz. Saydır Doğukan.
Niyazi ben senin var ya laptopunun fişine.
Bitti mi? <laughs> Hala devam ediyor. Başladı, başladı, başladı. Sen de başladı mı?
Hayır.
Za ezik.
Şaka diyorum lan, 104 3 tane kare kaldı.
Oha, 1300 liramız var.
Atma.
Vallahi.
Kanka bir gün geldi sana boşaldım.
Tövbe tövbe.
Geliyor kanka.
Abi ben çok güçlüyüm yalnız. Hiç, hiç param kalmadı.
Oha.
Düşün yani o derece.
Ne aldın ki?
Çok hızlıyım, ondan sonra çok dayanıklıyım. Şeyim görünmezleri görebiliyorum.
Onu neyle aldın lan?
Bir tane pyro işareti var, onu tıkladım. F4. Adamların olduğu yerde bekliyorum ben. Ve de tepede pusu yeri varmış. Yuhu! Lo lo lo. Aa, buraya giremiyoruz. Ha! Atla. Hayır, nerede söylüyordum.
Ben de geliyorum Niyazi, bekle.
Kanka ben şeysiz canlanabiliyorum ha işte.
Abi ben acayip hızlıyım.
Kanka ben mediksiz gücüm artıyor mediksiz yani düşün öyleyim.
Aynen. %2 şeyi var.
Evet evet. Aa geliyorlar geliyorlar abi geliyorlar.
Yok gelmiyorlar.
Neredesin oğlum sen?
Abi ben onların başlangıç yerindeyim. Bak buradayım. Bak ben de çok hızlıyım kanka. Bir de düşün yani pyroyum.
Sen bana bir bak. Diyor bak şimdi. Nasıl?
İyi. Gel yarışak. Aa başlıyor başlıyor başlıyor, maç başlıyor.
Ben pusu yerime çıkıyorum.
Geldiler. Senin ikizlerin kanka. Her şey en kolaydı değil mi?
Aha. Vallahi öyle.
İyi.
Biri girmiş bile.
Öldüm ya. Yalnız en çok kişi öldüren benim ha. 9 kişi.
Oha lan öldüm oğlum ben. 19 canım kaldı. Şuradaki medkit alabilir miyim? Aldım.
Abi ben 9 kişi öldürdüm diyorum. Havam mı var?
Ne oluyor lan bunlara?
Ne oldu?
Kafayı yedi bunlar, başüstü duruyorlar.
Bug olmuştur sana sende.
Biz de öldürdük vallahi. Oh.
Facia.
Vallahi lan şu onu ben sileyim zaten.
Tövbe tövbe.
Kanka bende gaz diye bir şey var, o ne ya?
Nereden bileyim? <laughs> O mu ne?
Ha?
Sen bilmiyorsun galiba.
Hayır.
Lan onlar başka yerden mi geliyorlar?
Herhalde. Evet.
Benim de fikrim yok lan. Ben hala buradayım.
Lan fuck fuck fuck. Aa, altı yerden gelecekler ayrı ayrı.
Çüş.
Baksana böyle duruyorlar. Sık sık amına koyayım, sık.
Vay iyiymiş.
Oh para. Para bol bol para.
Ha kanka bunların ne olduğunu anladım.
Ne oluyor?
Bozuluyorlar. Aa kanka geliyor. Hayvan gibi biri geliyor. Ha yok lan, hayvan gibi biri değilmiş. Hayvan gibi biri değilmiş. Patlayacak patlayacak patlayacak. Tutun tutun bombayı tutun bombayı tutun. Tamam hallettim herhalde.
Ben indirdim, sorun yok. Sana sıkıyormuşum, sorry.
Canım gitmiyor ki.
Kanka bende cidden gaz diye bir şey var. Full ve kırmızı işaretli dolmuş. Oha bir tane geldi kalkanlı. Şurada pezevenk.
Oha! Çok güçlü lan. Arkadaşlar konuşamadığımız için üzgünüz sizle. Problem etmezsiniz artık.
Abi siz niye hiçbir şey yapmıyorsunuz lan? Bütün adamları ben öldürüyorum.
Tabi tabi.
Cidden lan siz niye hiçbir şey yapmıyorsunuz?
Ben yapıyorum. Anneni! Oğlum!